Orhan Uğuroğlu, Topal Ördek Erdoğan oldu. Meral Akşener'in yerel seçimlere hür ve müstakil özü başımıza katılacağız, boyumuzun ölçüsünü alacağız kararı sonucu İYİ Parti otuz bir Mart'ta altıncı sıraya gerileyerek büyük bir çöküş yaşadı. Akşener olağanüstü genel kurul kararı aldı. Yerel seçim öncesi parçalanmaya başlayan İYİ Parti, otuz bir Mart yerel seçimi sonrası eğer değişim gerçekleştiremezse tabela partisi haline gelir. Devlet Bahçeli'nin M H P'si ise çöken A K P enkazının altında kaldı. Seçmen ve toplumsal baskıya neden olmasın diye Bahçeli dün özetle dedi ki, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan devletin başıdır ve desteğimiz sonuna kadar arkasındadır. Bilinmelidir ki Cumhur İttifakı istikbalin mimarı, Türk devrinin mihmandarı, yeni yüzyılın mihveri ve mihenk taşıdır. Anladık ki A K M H P politikası devam edecek. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gelince, iki bin on dokuzdan bu yana C H P'li belediye başkanlarını belediye meclislerinde kilitleyerek, ayrıca yatırım kredilerine onay vermeyerek topal ördek durumuna düşüren A K P, yerel seçimde hezimete uğrayarak ne hale geldi? Topal ördek Erdoğan oldu. İcraatta iktidar, yerelde muhalefet. Etme bulma dünyası işte budur. A K P'liler de sandığa gitmeyerek A K P'yi cezalandırdılar. otuz bir Mart yerel seçiminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A K P neden bu büyük hezimeti yaşadı? Madde madde sıralayalım. bir. Milletvekillerinin yan gelip yatması kaybettirdi. iki. Emeklileri küstürdü. üç. Yeniden Refah, milli görüş oylarını geri aldı. dört. Devlet gücü değil, millet gücü kazandı. beş. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine kayıtsız şartsız onay verilmesi kaybettirdi. altı. Gazze soykırımı konusunda halkın İsrail'e ticaret ve ihanet sloganı kaybettirdi. yedi. Milleti hizmet gelmez diye tehdit etmesi kaybettirdi. sekiz. Askeri siyasete alet etmesi kaybettirdi. dokuz. Rant, rant kat ve parsel. Parsel anlayışı kaybettirdi. on. Mal varlıkları kaybettirdi. on bir. Kumpas, iftira, yalan dolan siyaseti kaybettirdi. on iki. Cumhurbaşkanlığı seçiminde şahlanış vaadi zamlarla yıkılınca kaybetti. on üç. Kibir, devlet imkanlarıyla seçime girme, bakanlarının başarısızlığı kaybettirdi.